Merhaba arkadaşlar, metin iki tr Bagjanamu'nun yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle hemen videonun girişinde bir tombalamızı açalım bakalım. Burada mani vardı zaten. İnşallah mani gelir, güzel olur da. Elementer güç taşı. İyi, bu zaten <clears throat> eşya deposuna geliyor. Bu yani şu an işimize yaramaz ama ileride illaki işimize yarar. Beyaz altın cevheri geldi. Değişiyorum. Yine beyaz altın cevheri geldi. Bir daha açıyorum. Şans simgesi. İlk şans simgemizi aldık. Binicilik kılavuzu. Sonuncudan ne geliyor? Altın cevheri. Sürekli cevher geldi. Şöyle yarım büyülü metal varmış. Bunu da hemen hepsini bir alalım bakalım. En sonuncuyu da alıyorum. Tamam. Tombalamızı da bir oynayalım arkadaşlar. Bakalım buradan ne çıkacak bize. Bugünün ödülü büyülü metal. Büyülü metal gelmez zaten ama şans simgesi alırsak belki iyi olabilir bizim için. Mor iksir verdi bundan. Ametist cevheri geldi. İnce kumaş. Fosil ağaç gövdesi. Hadi sonuncudan bari bir tane şans simgesi. İki tane kutsama kağıdı verdi. Bir şey gelmedi bu sefer. Gaia dönüştürücü varmış ama yine de alacağız tabii ki. Şans simgesi versin. Şöyle hepsini almış olalım. Bir arkadaşımız da posta kutusundan bize bir hediye yollamıştı arkadaşlar. Bunu da alalım. Art dokuz düz bir malayit plaka zırhı, gök ejderhası zırhı yansıtılmış. Hoş geldin hediyesi, Efsunlar kullanırsın demiş arkadaşımız. Teşekkür ederim. Benim zırhım zaten bir buçuk I P on beş ateş ama illaki ya satarız ya da değerlendirmeye çalışırız. Bakacağız duruma göre. Şöyle de on M yollamış bir de. Bunu da alalım. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Şöyle bir tombalayı da oynayalım bakalım. Pet kitabı sandığı. İnşallah ticareti ya da pazara koyuluyordur. Koyulmazsa da açarız zaten yine videoda. Şöyle devam ediyorum. Şans simgesi bir tane daha geldi. Son bir tane lazım. Ama app'imiz yok <laughs> ve geldi şans simgesi, app yok. Bundan da bir şey gelmemiş. Şimdi bu böyle kalsın bence. Belki bir app kuponu falan alıp deneriz. Ama önce tılsımların fiyatına bakmam lazım. Tılsıma değerse çevrilir. Pet kitabı sandığında ticareti varmış arkadaşlar. Bunu hiç açmaya gerek yok. Direkt pazara atarız zaten. Bir tane elli kuponu çekeceğiz arkadaşlar. Ticaret camı alabilmek için. Şöyle pazarımız bitmiş zaten. Kişisel premium dükkanımız. En son on bir won dört yüz elli yedi M para olmuş. Bu parayı üstüme çekiyorum. Ekstradan şurada zaten üç parça şey kalmış. Bir tane Sunzi, iki tane işlenmemiş olta var. Bunları da ekleyelim envanterimize. Oynattı. Tekrar girelim. Tamam, şimdi app kuponumuzu çekebiliriz. Şuradan bir won elli üç M'e alıyoruz. Buradan hemen ticaret camımızı çekelim yedi günlük. Şu kalan app kaç app kalıyor mesela? on dört app kalıyor. iki tur tombala çevirsek. Ama önce bir saniye hemen tica-, aldığımız ticaret camıyla bir boost tılsımına bakalım. Yani bunun gelme ihtimali zaten düşük oluyor da biraz. Yine de bir bakmış olalım, merak ettim. Boost tılsımı ne kadarmış? beş won on M. Gayet güzel bir para. İnşallah denk getiririz diyelim. Şöyle çevirelim bakalım. Yeniden zar at diyorum.
Bir şey gelmez de. Şans belli de olmaz. Tekrardan atıyorum. Bakalım bir şey gelecek mi? Şimşek daha çok ediyormuş bu arada. Yayındayız. Toprak tılsımı geldi. Hemen bakıyorum toprak tılsımı ne kadar ediyormuş değişmeden önce. Çünkü az bir epe aldık ya. Belki elli dört emmiş. Bu da çok az ediyor. Bilmiyorum yani. Bir düşünelim. Tamam arkadaşlar, bu tılsımı alıyoruz. Hazır. Zaten iki çevirişte aldık. on iki ep falan harcadık. İyidir bence. Kalan son iki tombalamızı da açalım. Elementer güç taşı güzel iki oldu. Ya şu an işimize yaramaz ama ileride işimize yarar tabii ki bunlar. beş yüz tane de süs taşı geldi. Yarın ne varmış? Peteus'unla. Bunları da hemen çekelim bakalım. Sonuncuyu da aldım. Tamamdır. Biyoloğumuzu da verelim bugünkü. En son dokuzdu sanırım. Bakıyoruz sekiz kaldı. Güzel. Lanet kitabını da yavaştan bitireceğiz. Bir de Yakut basmıştım arkadaşlar. Ben bunu unutmuşum yani Ender'e getirdim. Bunu Antika'ya denemek istiyorum. Videoda deneyeyim diye bırakmıştım yani öyle kalmış, unutmuşum. Şimdi aklıma geldi. Şöyle bakıyorum başka bir altyapısı olan simya var mı? Öncelikle acaba yeşimden falan bir yaksak mı? Yeşimden yakabiliriz bu arada. Deneyelim. Yandı. Bir daha deneyelim. Bu geçti. Yani bilmiyorum. Bakalım şöyle bir Grena'yı bir deneyelim. Korkuttu biraz beni. İki tane üst üste keşke bir yaksaydı. İki tane yontulmuş oldu. Tamam. Şunu da bir basalım. Ender oldu. Bence öldük. Yakut'u ölüyken bassak geçer mi? Geçti. Çok güzel. Tamam. Hemen bir fiyatına bakalım arkadaşlar. Fiyatı ne kadarmış? Şöyle Yakut'a geliyorum. üç fon yirmi iki M. Yani beklediğim fiyat dört fon falandı da. Belki de gümüş okey geldi diye düşmüştür veya zaten bu fiyatlardadır. Bagjanamı'ya bayağıdır girmediğim için bilmiyorum. Neyse her türlü iyidir. üç fon buradan kazanmış olduk. Geçen videodan yarım kalan bir işimiz vardı arkadaşlar. on beş tane Hydra sandığı çektim. Zaten envanterde görmüşsünüzdür. dört yüz küsür M paramız vardı. Yani dört yüz yetmiş falandı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Burada da zaten çektiğimiz fiyat gözüküyor. yirmi yedi sekiz yüz seksen sekizden çektim sandıkları. Bakalım buradan bir metal alabilecek miyiz? Bir metal alırsak zaten direkt parayı çıkarıyoruz. Hatta otuz M falan kar oluyor sanırım. Bir baş, başlayalım bakalım neler gelecek. General geçit bileti. İki tane bilet geldi. Bir tane general geldi ilk sandıktan. Şöyle bir başta alsak da rahatlasak. İki kötü ruh geldi. Süs taşı, süs taşı. Hidra'nın yüzüğü, geçit bileti, protein lokması, zihin taşı destesi, protein lokması, süs taşı. Hadi bir metal, protein lokması, hayal tacı, kötü ruh. dört kötü ruh çıktı toplamda şu ana kadar. Beyaz inci, mücevher. Ya hiç çıkmayacakmış gibi geliyor şu an.
İki kötü ruh daha geldi. Protein lokması, liderin notları, zihin taşı destesi, protein lokması. Hadi metali ver. Son üç sandık. Protein, kötü ruh, protein, rastgele sandığı, protein, zihin taşı destesi yok. Çıkaramadık. Yani buradan kaç tane aldık? sekiz tane kötü ruhumuz vardı. Pardon, altı tane vardı. on dörde çıktı. sekiz tane çıkmış yani. Onun dışında bir tane general. Yani bir şey de çıkmamış doğru düzgün. Sadece sekiz tane kötü ruh çıkmış. Onun dışında zaten para edebilecek bir şey yok. Buradan bir tane de yakut çekiyorum arkadaşlar. Deneyesim geldi. Belki zararı kapatırız veya daha çok zarara gireriz. Hiç belli olmaz. Bir şehre gidelim bakalım. Eğer bu yakut geçerse envanterde on beş gümüş, iki tane de altın var. Bunları da açacağım. Tabi geçerse, geçmezse pazara atacağız yine, yapacak bir şey yok. Şöyle bir bakıyoruz. Yakutlarımız burada. Hadi geç. Bastım. Maalesef yaktık. Bunları da pazara atacağız artık. Nesne Market deposunda da bir tane parlak parça sandığı buldum. Açalım bakalım ne geldi. Gri parlak parça. Herhalde bu para etmiyor. Şimdi buradan premium dükkanımızı çektik. üç tane bir günlük var. Ekstradan iki günlük bir tane vardı. Onu indirmedim. Zaten bunu da bir tanesini kullanacağım böyle. Çünkü oyuna çok fazla giremediğim için en azından bir günlük dursun ki diğer günlerin çok garantisini veremiyorum kendime. O yüzden bir gün bir gün kullanmam daha mantıklı olabilir şu anlık. Bir tane de yeşimimiz varmış. O da bir won dokuz M ediyormuş. Yakut kurdum zaten üç won yirmi iki M'den. Yeşimi de hemen bir koyalım. Ya zarar etmeseydik güzel olacaktı da neyse, yine buradan da bir şekilde toparlarız. Şöyle şunu da koyalım. Onun dışında okeylerimizi de pazara ekleyelim. Toprak tılsımı var ekstradan. Zırhı da ekleriz. Pet kitabı sandığını da ekleyeceğiz. Fiyatlarına bir bakayım ben hemen. Aslında hafiften de böyle ticaret yapmaya çalışabiliriz burada. Çünkü levelimiz de düşük olduğu için sadece şu an okeyden getiri sağlayabiliriz veya hesap kasarsak hesap kasmadan gelir sağlayabiliriz. Onun dışında daha fazla gelir sağlamak için belki ticaret yapabiliriz arkadaşlar. Hatta sizin de fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz bu levelde ne yapabileceğimizle alakalı. Şeyi de düşünüyorum zaten, böyle ekstradan işte farklı hesapları örümcek zindanında kırk levele getirip zamanla element atacak çarlar haline getirebilmek. Ama öyle bir planım var. Bakalım, fazla da zamanım yok işte. Çalıştığım için bir yandan. Yani günde şöyle diyeyim, üç saat belki ayırıyorum, belki ayıramıyorum. O civarlarda yani. Ama yine de elimizden geleni deneriz tabii ki. Vakit oldukça yayına da girmeye çalışıyorum zaten. Yayınlara da katılmak isterseniz YouTube'da genelde yayına giriyorum. Bildirimleri falan açarsanız arkadaşlar yayınlara denk gelebilirsiniz. Bu arada Yakut da çekilmiş çoktan. Şöyle bunu ekledik. Pet kitabı sandığı altmış yedi buçuk M zaten. elli dört M'de toprak tılsımını ekledik.
Zırhımızı da seksen M'e pazara attım. Onun dışında okeylerimiz kaldı sanırım sadece. Şöyle bir bakalım. Kostümleri de aslında ekleyebiliriz. Çünkü şu an saat on iki falan oldu. O yüzden çok fazla oynamayacağım. Şöyle bir bakıyorum. Ekstradan ekleyebileceğimiz bir şey var mı? Şu an sadece kostüm ekleriz ve okeyleri ekleriz. Altın okeyleri, gümüş okeyleri şöyle kurdum. Altın okeyler yirmi altı buçuktan, gümüş okeyler de tanesi on buçuk M civarı bir şey. Her şeyi kurduk sanırım şu an. Şöyle bir tekrardan bir kontrol edelim. Yani şu an kuracak bir şeyimiz yok dediğim gibi, bir de kostümleri ekleyeyim. Bunları da on beş M'den pazara ekledim arkadaşlar. Satılırsa yine iyidir. Para paradır, otuz M buradan gelir. Tabi satılırsa. Pazarımız bu şekilde böyle kalsın. üç on yirmi iki M'i de üstümüze bir alalım. <laughs> on won'a geri çıktık arkadaşlar. Yani on dört won paramız vardı zaten. Şurası satılsa ne gelecek buradan bize? Bakalım hemen. on bir won böyle oldu desek. Şunlarla birlikte, e, bununla zaten on iki won. Pet kitabı sandığı gümüş okeyle on üç won. Yani hep satılırsa tekrardan <laughs> eski paramıza dönüyoruz. Ama işte Yakut falan satsaydık onlar zaten toplamda on yedi on sekiz won paramız olacaktı sanırım. Hatta okeylerle yirmi won'a kadar bile gidebilirdik. Tam emin değilim ama neyse, zarar edeceğimiz varmış. Devam edelim. Yine bir şeyler deniyorum arkadaşlar. Şu an Grena küpemiz var. Artı yediyi bir deneyelim bakalım beraber. Artı yedisi gelmedi. altıya geçmezse ben tekrar yapayım diyecektim. Geçti. yedi tekrar güzel geldi. sekiz olursa bu arada sekiz olduğu gibi herhalde, yani bir tane ticaret olmayan demirci kitabı var. Bunu atarız dokuza. İnşallah geçer, bir bakalım önce. sekize aslında parşömenle atabiliriz. Parşömenimiz de var. Şöyle bir deniyorum. Yandı maalesef. yediye tekrar bir deneyelim. O da yandı. altıya bir deneyelim. Bakalım, bu da yandı. Ben biraz toparlamaya çalışayım. Bunu yapmayacaktım ama bugün galiba çok büyük bir zarara giresim var. O yüzden <laughs> bunu alıyorum arkadaşlar. Biraz bastım, denedim ama olmadı. Dedim madem böyle deneyelim. Tek bir şansımız var. Belki de iyi bir şey olur. Bilmiyorum. Şöyle bir bakalım öncelikle ne istiyormuş. Kan kırmızı inci ve alev yelesi istiyormuş. Alev yelemiz vardı zaten. Kan kırmızı inci yok sanırım şu an üstümüzde. Bir tane alalım. Hemen bir totem yapalım arkadaşlar. Şimdi bu Grena'mızı demircide bir yakalım. Demircide yanana kadar basacağım. Belki tekte yanar dedim de yanmadı. Her neyse, bu zaten illaki yanar. Bakalım. dört oldu. Bakalım beş geliyor mu? beşinci de yaktık. Tamam. Şöyle hemen bir zar atalım. Bakalım seksen dört. doksanlı bir sayı geldiği anda bu arada biraz laglı.
İnşallah lag uğur getirir bize, bakalım. Genelde uğur getirmiyor lag ama. otuz altı geldi. doksan küsür gelince hemen basacağız. Tabii ki bakmayacağım bu arada. Basarken siz göreceksiniz ama ben görmeyeceğim. doksan altı geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah geçersin. Şöyle gözümü kapadım, bastım. Böyle o yazı sanki hiç gelmemiş gibi ama hiç bakmıyorum şu an. Tamam. Şimdi bu parladığına göre düştü mü yani? Ama geçse de parlıyor <laughs> diye biliyorum. Şöyle bir bakıyorum. Şu an çok kötü düşmüş gibi bir his var içimde. Nasıl yapsak bilmiyorum. İnşallah geçmiştir ya. Şöyle geliyorum. Tüh. yedi olmuş. Geçmemiş. sekize bir deneyelim bakalım. sekiz oldu. dokuz gelir mi? Peki tekrardan dokuz. Basıyorum. Ah be. Olmadı ya. Neyse. Çok heyecanlandırmıştı da. Neyse. Şöyle hemen bir kutsama daha çektim arkadaşlar. Direkt sekize deniyoruz. Geçerse geçer. Bastım. Yandı. Bundan sonrası zaten kolay kolay gelmez. Bunu en iyisi biz demircide falan yakalım yani. Yoksa gitgide daha çok zararı sokabilir bizi. Gerçi demircide yedi olursa bu arada sekize de denerim. Evet, geldik demirciye. Özelde mi bassak bilmiyorum da. Neyse burada basalım ya. Bakalım. Yandı. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videodan öğrendiğimiz şey çok da fazla bir şey denememek lazımmış. Ama denedik. Şanssız günümüzdeydik zaten, belliydi. Yani bu zararı da yavaş yavaş çıkarmaya çalışacağız artık. Etkinlik olsun, okey olsun. Bir şekilde kurtarmaya çalışacağız tekrardan kendimizi. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olabilirsiniz. Dediğim gibi önerileriniz, istekleriniz falan varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Yine konuşuruz, tartışırız, bakarız. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.